Merhaba arkadaşlar. Hadi bakalım anın enerjisine niyet ediyorum. An itibariyle sistemin size getirdiği mesaj diyeceğiz. Hadi bakalım, öncelikle sizden gizlenen bir olay ya da gizlenen her neyse onun çok net bir ortaya çıkımı var arkadaşlar. Yani sizden saklı gizli ne konuşuluyorsa ya da sizden saklı gizli ne yapılıyorsa artık bariz bir şekilde sistemin de desteğiyle birlikte farklı bağlantılarla öğrenebileceğiniz bir gündeminiz var. Ve bunlar ortaya çıktığında, yani sizden gizlenen her neyse, iş hayatında olabilir, özel hayatınızda olabilir, sosyal hayatınızda olabilir. Bu gizli şey ortaya çıktığında siz daha bir güçlü, daha bir cesur, daha bir riske girecek güce sahip geleceksiniz ve hayatınızda yepyeni, sizi destekleyen yeni bağlantılara merhaba diyeceksiniz. Ama öncelikle hazır olun, gerçekler ortaya çıkıyor.